Hayırlı uğurlu olsun. Merhaba, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Bakan, burada bir düzen abi.
Dicle Üniversitesi Veteriner Fakültesi tarafından düzenlenmiş olan Dicle Üniversitesi Veteriner Fakültesi Hayvan Hastanesi Temel Atma Töreni programına hoş geldiniz.
Kıymetli misafirler, bugün fakültemiz için çok önemli bir gün. 1992 yılında kurulan veteriner fakültemiz önemli bir noktada. Çünkü bugüne kadar hayvan hastanemiz 300-400 metrekarelik prefabrik bir yerde hizmet veriyordu. İnşallah bugün bu büyük törenimizde hastanemizin temelini atmış bulunacağız.
Bugün Dicle Üniversitesi Veteriner Fakültemiz için büyük bir adım atmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Hayvan Hastanesi binamızın temelini atmak üzere toplandığımız bu özel günde sizlerle birlikte olmak benim için büyük bir onur. Veteriner Fakültemizin yeni hayvan hastanesinin hem akademik hem de pratik anlamda çok büyük bir katkı sağlayacağına inanıyoruz. Bu hastane sadece fakültemiz öğrencileri için bir eğitim merkezi olmakla kalmayacak, aynı zamanda bölgedeki hayvan sahipleri için de büyük bir hizmet noktası olacaktır.
Üniversitemiz Veterinerlik Fakültesi'nin Hayvan Hastanesi bir hem akademik çalışmanın hem eğitim öğretim hizmetinin hem hayvancılık sektörüyle ilişkilerin ve o sektörün geliştirilmesinde önemli hizmet görecek bir kurum, bir müessese. Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde bu anlayış ile yeni standartlara uygun bir hastane binasına kavuşması gerekiyor. Bu hepimizin çabası. Mehmet Karakoç Hoca bunu daha önce geldi, dillendirdi. Tabii kendisi Bir aynı zamanda hekim, yani tıp doktoru. O yönüyle de mesleki olarak da ilgilendi. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Kamuran Hocam da eminim onun da en önemli çabaları içerisinde ve öncelikli takip ettiği konular içerisinde. Çünkü dün de Ankara'da bazı görüşmeler yaptılar ve çok hayırlı görüşmeler inşallah iyi netice verecek. Dicle Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi Hayvan Hastanesi'nin inşaatı hayırlı uğurlu olsun, kazasız belasız olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Tamam. Teşekkürler.